Arkadaşlar bakın bunu yaptım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Muhammed Asaf'la bugün ne yapacağız?
Bunu yaptım. Bunun aynısını yapsam bugün.
Onları bozalım mı önce?
Yok.
Muhammed'in burada bir sürü oyuncakları var biliyor musunuz? Bunları bir güzel dökelim mi? Muhammed hadi bana yardım et. Arkadaşlar burada çok oyuncak var biliyor musunuz? Bu odaya nereden girmiş? Tesbihlerin burada ne işi var ya? Tesbihler oyuncak kutusunda olur mu? Muhammed niye buraya tesbih atıyorsun? Ah, Muhammed'in oyuncaklarının içinden bakın ne buldum. Muhammed bu ne?
Spiderman maskesi.
Nereden aldın onu?
Evet. Babam aldı.
Uf daha var, bitmedi daha. Oha bu ne?
Onu Bodrum'dan aldık.
Muhammed.
Bodrum'dan.
Bu çok güzel bir oyuncak ya. Ah, arkadaşlar gördünüz mü? Çok güzel. Hayır öyle yapma, bozulur. Çok güzel bir oyuncakmış. Ayısı da var. Hamburgeri de var Muhammed Asaf'ın. Deniz kızı. Neydi bunun adı? Deniz kızı?
Barbie izledik.
Çok güzelmiş bu da. Batman değil mi bu? Ama kolları yok sanırım. Burada da bir şey var. Çok güzel ya. Burada da bir tane ayıcığı var. Evet, Muhammed Asaf'ın oyuncakları böyle.
İçinde insan var. Bak Elif bak.
Çok güzelmiş Muhammed. Muhammed bize ne yapacaksın bugün, ne yapalım?
Çizgiyi yapın.
Burada da Barbie'nin evi mi bu arkadaşlar? Bu ne kadar güzel bir şeymiş. Bu kutusu da olur.
Tamam.
İçinde arabaları var yine Muhammed Asaf'ın.
Bakın, bakın.
Bakın.
Bak Elif. Bak Elif.
Evet, onlar da Legosu galiba. Bakayım. Sarı kırmızı Galatasaray. Galatasaray şampiyon oldu biliyorsunuz.
Galatasaray. Bak uymuyor, uymuyor bak.
Ya çok tatlı şeyleri var. Yo olur bence. Bunu çıkartırsak olabilir bence. Muhammed Asaf, bugün ne yapalım seninle?
Dedi sen de.
Lego mu yapalım, oyuncaklar mı konuşturalım? Ne yapalım?
Ee, uyandılar.
Çok güzel arabaları var ya. Arkadaşlar lisanslı galiba bu.
Ay.
Baksanıza ne kadar güzel.
Sizin de böyle oyuncaklarınız var mı? Baksanıza ya. Burada da bir tane dinozoru var. Bunu da boyamış ağzını. <laughs> Bunun üstüne legolarını koymuş. Oo, bunun içinde bir şeyler var. Muhammet Asaf, bunu bizim için açar mısın? Bunun içinde bir şeyler var. Çok merak ettim. Vay canına.
Köpek kurulu.
Bakabilir miyiz biz de?
Hı hı, bak.
Bakayım. Aa, köpek mi? Bakayım.
Usu biliyor ne?
Arkadaşlar bakın içinden bu çıktı. Çok tatlı bir köpek. Hem de kalp var.
Çekiyor bu videoyu.
Bak. Seni de çekiyorum. Muhammet Asaf, bu ne arabası? Arkası da açılıyor. Muhammet Asaf'ın oyuncakları böyle arkadaşlar. Burada da kaskı var. Bisikletinin kaskı bu da.
Adam
Burada da ne bu uçak? Muhammed ne uçağı bu?
bilmiyor.
Çok güzel bir uçağı var burada da. Arkadaşlar ben bunu çok seviyorum.
Aa, benim çizim bu.
Bakın <laughs> gidiyor.
Sen benim çizim.
Bakın şimdi.
Hadi.
Evet, böyle bir oyuncağımız var burada da. Ee, başka ne oyuncağımız varmış?
Beş,
Böyle, aa, bu ne kafası ya? Bu nasıl bir, nasıl bir oyuncak bu arkadaşlar ya?
ne?
Çok değişikmiş. Aa, arkadaşlar ben bunu çok seviyorum. Bunun için şeker koyabiliyorsunuz, biliyor musunuz?
Biliyor.
Baksanıza, bir de böyle oluyor bu. Bu size şeker veriyor. Sanırım ağzı açılıyordu bunun. Evet, ağzı açılıp şeker çıkıyor oradan. Bakalım, arabaları çok güzel değil mi arkadaşlar? Şuna bakın. Arabaların ağzı açılıyor. Bu ne arabası? <gasps> Bu şey şark, hmm, neydi bu ya?
Aa bak gözüm.
Muhammed, bunun ağzı neye benziyor?
Dinozor.
Hayır, köpek balığı.
Köpek.
Köpek balığı arazi arabası.
Köpek gibi de aradı.
Uf, çok korkunç değil mi arkadaşlar? Dişlerine bakın. Muhammed'in bir de şöyle bir oyuncağı var. Bu da çok güzel. Ee, başka bir de böyle bir ayıcığımız var. Böyle. Başka neyimiz varmış? Arkadaşlar bu uzaktan kumandalı şöyle bir araba sanırım bunun, değil mi Muhammed, bunun mu?
Evet, Among Us.
Sanırım bitmiş.
Among Us. Among Us. Among
Arkadaşlar şöyle bir oyuncağı var Muhammed Asaf'ın. Ağzından dumanlar çıkabiliyor. Ama şu an sanırım içinde su yok. Buradan su doldurduğumuz zaman şu beyaz yerden duman çıkıyor.
Us.
Çok güzel değil mi?
Muhammed Asaf oyuncaklarını ben çok beğendim. Arkadaşların da beğenecek bence. yüz on iki arabası arkadaşlar.
TikTok'a mı sıkıyor?
Burada da bir polis arabamız var. Tekerinin sanırım iki tanesi yok. Ama çok güzel yine bu da. Bunun da ışıkları yanıyordu sanırım. Bakalım. Ama pili yok. Aa arkadaşlar.
Onun tekerleri bozuldu.
Ama çok güzel Muhammed. Baksanıza arkadaşlar, yanıyor. Arkadaşlar sizin de böyle oyuncaklarınız var mı? Ben Muhammed Asaf'ın oyuncaklarını çok sevdim. Bakın. Böyle bir oyuncağı var. Uçağı var arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Dönüyor mu Muhammed Asaf bu? Oo.
Aa.
Çok iyi ya. Taksi mi bu?
Aa, dürbün.
Çok iyi.
Aa,
Aa, Muhammed Asaf'ın dürbünü var arkadaşlar. Bakın.
babamın o.
Arkadaşlarına gösterelim mi? Arkadaşlara da gösterelim. Tamam, gösterme.
Tamam.
Muhammed Asaf bunu takar mısın ışığını açıp? Bakın arkadaşlar, Muhammed Asaf'ın maskesi var. Örümcek adam maskesi. Çok güzel. Merhaba yap arkadaşlarına.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Başka neyimiz var Muhammed Asaf'ın? Bakalım hemen. Arkadaşlar burada da bir tane arabası. Ha, bunu gösterdik ya. Hayır, iki tane var. Biri yüz on iki, biri yüz elli beş sanırım. Oo, bu da yanıyor arkadaşlar. Bakın şimdi ikisini ne yapacağım? Arkadaşlar iki arabayı yan yana koydum ve böyle bir görüntü oldu. Arkadaşlar çok iyi değil mi? Ben bunları çok sevdim Muhammed. Muhammed arabalarından bana vermek ister misin? Başka? Aa, Muhammed Asaf bunu bize çalar mısın?
Saldı zaten onu.
Teşekkür ederiz sana. Arkadaşlar ben şunu da çok beğeniyorum. Bakın uzay gemisi gibi bir aracımız var burada. Bakın şimdi bu açılıyor. Muhammed Asaf bunu bize açar mısın? Bu açılıyor sanırım. Ben açamadım da. Şuraları da açılıyor sanırım Muhammed Asaf. Aa, arkadaşlar bakar mısınız içine? Bu uzay aracı sanırım. Bu böyle bir araç ve yukarı çıkıyor. Ama bu önünde de iki kişi vardı sanırım, uzay gemisini yöneten kişilerdi. Ama şu an onlar yok maalesef. Evet, bu uzay aracı. Böyle gidiyor.
Arkadaşlar böyle bir arabamız var. Araba severler koleksiyon için.
Ve böyle uzay gemimiz var.
Çok iyi bence.
Bakın.
Bakalım. Evet, bu da Muhammed Asaf'a aldığımız şekerlerin içinde. Şekerler var değil mi bunun içinde?
Evet ama yok şimdi.
Böyle bir arabası da var. Yine tekerlerimiz yok. Arkadaşlar bu da açacağımız. Açacağın da burada ne iş var onu da bilmiyorum. <laughs> Çok güzel ama şey şekli falan. Bir de böyle bir şey çıkmış. Arkadaşlar yine polis arabamız. Asaf polis arabalarını çok seviyor.
Barbie bebek. Elif. Barbie bebeğin üstü giydi. Barbie bebeği.
Evet, sen giydirebilirsin.
Sen giydi. Ben pantolon giydim.
Ben şu an senin arabalarını tanıtıyorum arkadaşlarımıza. Arkadaşlar şöyle bir okuldan Muhammed Asaf böyle bir şey getirmiş. Sanırım bu panda mı?
O yamanın.
Bu panda mıydı Muhammed?
Hı hı. O ve oğlan.
Arkadaşlar çok güzel değil mi? Bir gösterebilir miyim Muhammed? Bakabilir miyiz? Çok güzel değil mi? Şuna bakın ya. Bu pandada olan şey değil mi? Hmm, neydi adı? Adını bilen yazsın lütfen. Hatırlayamadım şu an.
Tarara doktorara.
Arkadaşlar Tosbi'yi getirmiş Muhammed. Bakar mısınız?
O okulun, o hiç kimse değil. O okulun.
Çok tatlı değil mi?
He, onun adı Tosbik.
Aa arkadaşlar uzay aracının şeyini buldum. Hmm, kaptanını buldum. Nerede uzay aracımız?
Bilmiyorum, kayboldu.
Uzay aracımız yok şu an. Ama kaptanını buldum.
Aa, o bodrumda ben gidip onu getiririm.
Bakın işte burada kaptanı. Kolları yok yine. Ee, bakıyoruz.
Getireyim mi?
Bir de şuna bakacağım.
O. Aa, Eros'la bunu oynatırız.
Arkadaşlar yine bir ambulansımız çıktı. Bakalım bunun bunun maalesef şeyi yok.
Eros bu konu.
Açma yeri yok.
Ee,
Muhammed Asaf bir şey söylemek ister misin arkadaşlarına?
ee, arkadaşlar altınızı isteyebilir misiniz?
Muhammed Asaf düzgün konuşur musun?
Ne?
Muhammed bir şeyler söylemek ister misin?
Ne? Ee, baba, sizi çok seviyorum.
Evet arkadaşlar böyle bir şahinimiz var sanırım.
Ben doktora gidiyorum birazdan.
Böyle bir şahin arabamız var. Evet Muhammed Asaf bugün doktora gidiyor.
Ne?
Ona geçmiş olsun der misiniz?
Geçmiş olsun, sümüğüm akıyor.
Muhammed Asaf'ın şöyle bir oyuncağı var arkadaşlar.
Arkadaşlar.
İçine bakın. İçi böyle. Çok iyi değil mi? Bence çok güzel. Hadi arkadaşlarına hoşça kal de. Kapatalım.
Hoşça kal.
Hoşça kalın de.
Hoşça kalın.
Arkanı dönüp de söyle.
Bye bye.
Arkanı dön öyle söyle.
Hoşça kalın. Bye bye size.
Maskeni tak, onlara hoşça kal diyelim.
Tamam.
Işığını da yak.
Bye bye. Hoşça kalın size. Görüşürüz.